Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu elektronik far yıkama rölesini nasıl far karşılama rölesine çeviririz. O olacak. Şimdi elimizde bir adet Univar elektronik far yıkama rölesi var. Bu arkadaşlar çalışma mantığı şu şekilde. Siz silecek kolundan su fıskiyesine bastığınız zaman bir iki saniye boyunca bu bir çıkış veriyor ve far yıkama motorumuzu aktif ediyor. iki saniyenin sonunda kendi otomatik kesiyor. Yani daha fazla çıkış vermiyor. Siz ne kadar fıskiyeye basarsanız basın, bu rölenin çıkışı iki saniyedir. iki saniyeden sonra daha çıkış vermez. Artı çıkış verir arkadaşlar e, bu röle. Hemen şu şekilde küçük bir testini göstereyim sizlere. Bu rölemizin arkadaşlar otuz bir numaralı ayağı şasedir. Şu şekilde şaseye bağlıyoruz. Ortadaki elli altı numaralı ayak sabit artıdır. Soldaki üzerinde S yazan kısım, yani şuradaki S yazan kısım tetikleme ucudur. otuz bizim girişimiz, P yazan kısım da çıkışımız. İsterseniz P'ye giriş, otuza çıkış yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Burası giriş çıkış uçlarıdır. Ee, otuz bir numara şase, elli altı numara sabit artı, S yazan kısım, S yazan kısım yani sinyal tetikleme hattımız. otuz girişimiz, P yazan kısımda çıkışımız. Ee, şu şekilde sese dikkat edin. Gördüğünüz gibi elektrik hala sinyal hattında dokunmuş durumda ama e, röle tetiklemeyi kesiyor. Tekrar gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. bir iki saniye boyunca bir çıkış veriyor. Ondan sonra çıkışı kesiyor. Biz bunu far yıkama olarak değil, e, far karşılama rölesi olarak kullanmayı istiyoruz. Hemen onu da şu şekilde sökerek işleme başlayalım. Yanlarda zaten iki tane tırnaklı kısım var. Bu kısımları tornavida yardımıyla kastırarak yukarıya doğru çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Rölemizin iç yapısı da bu şekilde. Bir adet küçük e, akım kontrol için rölemiz mevcut. Bir adet N P N transistör, bir adet kondansatörümüz var. Gerekli dirençler ve diyotlarımız var arkadaşlar.
Tersi de bu şekilde. Şimdi biz burada arkadaşlar yapmamız gereken işlemler şu kısımdaki dirençleri tamamını iptal edeceğiz. Şuradaki direncimizi iptal edeceğiz. Bunların yerine gerekli olan parçalarımızı koyacağız. Buradaki kondansatörümüzü değiştireceğiz. Zamanını biraz daha uzatacağız. Çekme zamanını. Ve karşılama modülümüz hazır olmuş olacak. Hemen o işlemleri gerçekleştirelim. Önce buradaki kondansatörümü sökmek istiyorum. Kondansatörümüzü söktük. Şimdi şu kısımdaki dirençleri ve şuradaki direncimizi sökeceğiz. Buradaki direncimizin yerine arkadaşlar diyot koyacağız. Şimdi hemen o direncimizi sökelim. Bu direncimizi de söktük. Şimdi buradaki direncimizin yerine bir adet diyot ve şu kısımdakileri de iptal edelim. Evet arkadaşlar. Buradaki dirençlerimizin de ayaklarını söktük. Şimdi bunları şu şekilde yerinden çıkartalım. Sanırım şunun ayağı birazcık tutuyor.
Gördüğünüz gibi üzerinde sadece şu diyotu bıraktım arkadaşlar. Bu diyot da buradaki rölemizin e, tetiklenmesi esnasında tetik kesildiği an buradaki bobinde yüksek voltaj oluşmasını engelliyor. Bir nevi e, şaselemiş oluyor buradaki bobini. Ve üzerindeki şu transistörümüz kalıyor arkadaşlar. Bunlar sabit kalıyor. Şimdi hemen şuraya dediğim gibi diyotumuzu koyalım. Şu kısımdan dışarıdaki diyotlarımızdan bir diyot. Arkadaşlar kullandığım diyot bir N bir N dört bin yedi. bir N dört bin yedi bir diyot kullanıyorum. Siz de bir N dört bin yedi kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada diyotumuzun şu şekilde göstereyim. Çizgili kısmı kondansatörümüze bakacak. Çizgisiz kısmı giriş ucuna bakacak. Hemen şuraya diyotumuzun işaretini yapalım. Bağlantısı bu şekilde olacak. Yani çizgili kısım burada, çizgisiz kısım burada. Hemen onu da gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi diyotumuzu bu şekilde koyuyoruz. Ve lehimlerini yaptıktan sonra fazlalık uçlarını keserek alıyoruz. Şimdi şuraya bir tane on altı volt iki yüz yirmi mikrofarad bir kondansatör koymak istiyorum. on altıya iki yüz yirmi. Gördüğünüz gibi. Onun da ben burada daha önceden işaretlemişim artı eksi. Ona dikkat ederek kondansatörümüzün eksi ucunu yukarıya, artı ucunu aşağı diyota bakacak şekilde yerine yerleştiriyoruz.
Siz arkadaşlar bu zamanı uzatmak isterseniz, yani atıyorum on saniye on beş saniye gibi bir çıkış verdi. Bir dakika olsun istiyorsanız şuradaki kondansörü değerini büyüteceksiniz. Ama e, kondansörünüz on altı volt, mikrofarad değeri yükselecek. üç yüz otuz veya dört yüz veya beş yüz veya bin mikrofarad gibi, atıyorum bunlar bu değerleri bin mikrofarad gibi değerlerle e, on altı volt bin mikrofarad mesela kullanacaksınız buradaki kondansörünüzü. O şekilde zamanını uzalt-, uzatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki bağlantıları yaptık. Sıra geldi bizim tetikleme bağlantımıza. E, pardon. Tetik bağlantımızı zaten yaptık. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. E, bu kısımları ayırdığımız için bizim gördüğünüz gibi buradaki transistörümüzün, bu transistörümüzün eksi ucu boşta kaldı. Şu şekilde gösteriyorum. Buradaki sökmüş olduğumuz zener diyotumuzun yerine bir adet jumper kablo attım. Hemen onun da lehimlerini bir tutturalım. Tutturduk. Hemen direnç değerini bildiğim bir tane direnç koymak istiyorum oraya. Ee, on kilo ohm ya da üç yüz otuz ohm gibi bir direnç koymak istiyorum. Bulabilirsem bir tane üç yüz otuz ohmluk direnç koyacağım. Elimde varsa var. Evet. Elimde bir adet üç yüz otuz ohmluk direncim var. Hemen buradaki tetikleme hattına onu da koymak istiyorum. Şu şekilde. Direncimizin de bağlantılarını yaptık. Şunu elimizin altından kaldıralım. Şimdi tekrar sabit artımızı verdik. Tetikleyelim. Rölemiz çekti. Hala şu an iletimde rölemiz. Bayağı da e, uzun bir süre muhtemelen çekiyor. Evet. Tekrar deniyorum. Şu şekilde tetiği veriyorum. Rölemiz çekiyor.
Hatta şöyle e, sesli bir şey yapalım. Şuradan multimetremize diyot ölçüm konumuna alalım. Yani buzzer konumuna. Şu şekilde bir sesli olarak çalışmasını duyalım bunun. Şöyle bağlantılarını yaptım. Şimdi tekrar tetik veriyorum. Gördüğünüz gibi multimetremiz tetik konumunda. Oldukça e, başarılı bir şekilde çalışıyor. Karıştırdım arkadaşlar buralara. İşte dağınık çalışmanın sonucu bunlar. Hemen şu kabloları ayıralım. Ayırdığımız dirençleri ayıralım. Şimdi bağlantılarını şöyle bir gözden geçirelim tekrar. Neye, nereye yapmışız, nasıl yapmışız. Şimdi arkadaşlar bu kısımdan, şu kısımdan bir adet direncimizi söktük. Buraya bir tetikleme için diyot koyduk. Yani buradaki kapasitörün tekrar geri hatta dönüp deşarj olmasını engelledik bu şekilde. Bizim buradan tetik hattımız geldi. Buradaki kapasitörümüzü şarj etti. Buradaki kapasitörümüzün eksi ucunu, şuradaki eksi ucunu buradan bir tel vasıtasıyla bizim eksi hattımıza, pardon, şu eksi hattımıza taşıdık eksi ucunu. Buradan bir tel vasıtasıyla eksi hattına taşıdık. Ve bir adet direnç koyduk arkadaşlar buraya. üç yüz otuz ohmluk bir direnç koyduk. Bu direnci koymamın sebebi de e, transistörümüzün arkadaşlar N P N bir transistör, yani şase girişi, şase çıkışı ve artı tetiklemesi, yani eksi giriş, eksi çıkış, artı tetiklemesi. Buradaki eksiyle buradaki artının çakışmaması için, yani yüksek voltajdan kaynaklı bu transistörü patlatmaması için bir adet buraya direnç koyduk. Bu akımı sınırlıyor ve bizim buradaki kapasitörümüzün artı ucundan aldığı akımı direnç üzerinden geçirerek bizim transistörümüzün tetikleme ucuna veriyor ve transistörümüzün açılarak rölemizi çekmesini sağlıyor. Kısacası e, mantığı bu şekilde.
Siz de bu şekilde e, elinizdeki rölelerinizi değerlendirebilirsiniz. Farklı amaçlar için kullanabilirsiniz. Şimdi benim elimde bu rölelerden birçok röle olduğu için far yıkama rölesi, e, buzzer rölesi veya daha farklı şu şekilde buzzer'lar, elektronik buzzer'lar. Bu şekilde rölelerden çok olduğu için hani far yıkama olarak bundan birkaç tane daha var. O yüzden e, ben farklı amaçlar için kullanıyorum. Mesela gördüğünüz gibi burada da değiştirmiş olduğum, sistemini değiştirmiş olduğum bir rölem var. Bu da aynı şekilde. Bu korna titretici röleydi arkadaşlar. E, bunun üzerinde çalışıyorum. Bunun da videosunu çekeceğim. E, bunu ani fren ikaz rölesi yapacağım. Yani siz frene sert bastığınız zaman sizin dörtlüleriniz yanacak yeni nesil araçlardaki gibi. Bunun üzerinde şu an e, çalışıyorum. Birkaç parçası daha eksik bunun e, yapmam gereken. O yüzden bunun videosunu daha sonra çekeceğim. Umarım bu şekilde elinizdeki fazlalık olan parçalarınızı sizler de değerlendirirsiniz. Farklı farklı amaçlar için kullanabilirsiniz. İşinize yarar. Yani fazlalık elinizde kenarda boş durmasına gerek yok arkadaşlar. Bu parçaların farklı amaçlar için de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi far yıkama rölesini karşılama rölesine çevirdik. Ve aracınıza taktığınız zaman sizin de e, aracınız karşılama farına sahip olmuş olur. Araca da bağlantısını şu şekilde yapacaksınız. Yaparken otuz bir numara şase, elli altı numara sabit artı, yani bunlar sabit eksi ve artı. Burası arkadaşlar artı giriş veya sizin farlarınız artı veya eksi tetikleme ise bilmiyorum. Ee, ona göre bu, bu kısımdaki bağlantıları yapacaksınız. Artı ise buradan artı gireceksiniz. Buradan artı çıkacaksınız. Eksi ise buradan eksi gireceksiniz. Buradan eksi çıkacaksınız. Şunu da merkezi kilitten siz kapılarınızı açtığınız zaman tetik veren, yani kapı açma tetiği veren kabloya bağlayacaksınız. Bağlantıları bu kadar. Ee, sabit artı, sabit eksi, bu kısımlara artı giriş, artı çıkış. Burası tetikleme. Ee, şöyle bir şey daha söyleyeyim size arkadaşlar. Buradaki artı giriş çıkışı, yani mesela şurayla şurayı birleştirebilirsiniz. Atıyorum şu iki ucu birleştirdiniz. Tek bir artı alabilirsiniz. Buna da mutlaka sigorta koyun arkadaşlar. on amper, on beş amperlik bir sigorta koyun ki güvenlikte ön planda olmuş olsun. Bu şekilde güvenliğinizi de sağlamış olursunuz. Bu iki ucu birleştirdikten sonra sigortanızı koyarsınız. Buraya eksi bağlarsınız. Burayı tetikleme. Bu kısımda sizin farlarınızın çıkış hattı olur. Böylece elinizdeki e, far yıkama rölesi otomatik karşılama rölesine çevrilmiş olur. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.